Simitte yeni fiyat bir lira kırk kuruş olarak belirlendi. Simitçiler de yeni tarifeyi tezgahlarına astı. Zammı olumlu karşılayan simitçiler üç seneden beri zam olmuyordu.
Günden itibaren zam geldi.
Susama yapılan zam da bunun etkisi oldu.
E, dün simit bir liraydı. Günden itibaren simit bir dört yüz lira oldu.
Vatandaşlar simit aldıklarında fiyatı duyunca şaşırıyorlar.
Normalde bir zam yani
Bazıları da tepki gösteriyor. Vatandaşlara biraz ağır geldi bu zam diye konuştu.
Evet, simidin normalde susam ve e, un fiyatlarına zam geldiği için simide zam geldi bu da.
Anladım.
Taksim Meydanı'nda sabah zaten bir dört yüz olduğu itibariyle bazen vatandaşlar vatandaşlarda tepki gördük yani nasıl simit dört yüz olur?
Tepki. Anladım.
Hani kırk kuruş çok pahalı diyorlar. Normalde simidin hakkı bir lira. Öyle tepkiler gördük.
Tep vatandaş tepki gösteriyor yani, değil mi?
Tabii vatandaşın tepkisini görüyoruz yani.
Anladım.
Zorluk çekiyoruz vatandaşlardan.
Simit alan bir vatandaş da fiyatın zamlandığını öğrenince şaşkınlık yaşadı. Artık zamlara alıştık diyen vatandaşa çok ağır bir fiyat.
Simit bir dört yüz haberiniz var mı?
Ama son zamanlarda haberler yapılıyordu susama zam geldi diye.
Her şeye zam geliyor.
O yüzden bu zam bekleniyordu.
Simite gelmiş ne olacak?
Peki bir dört
Bundan sonra simit yememiz biraz zorlaşacak ifadelerini kullandı.
Ya susama gitsem her şeye zam geliyor.
bir dört yüz nasıl fiyat?
Simite gelmiş ne olacak?
Peki bir dört yüz iyi bir fiyat mı sizce? Yani uygun bir fiyat mı sizce?
Ya susama gitsem zam geldi diyorlar.
Evet.
E, ne yapsınlar? Mecbur.
Anladım. Tamam.
Şey zamlanıyor zaten bu memlekette, diyecek bir şey yok.
Peki bir dört yüz size iyi mi, iyi bir fiyat mı? Pahalı mı?
Değil, pahalı tabii ki.
Yeni tarife simitçilere hesap yaparken de zor anlar yaşattı. üç simit alan bir vatandaşa para üstü vermek için hesap yapan simitçi uzun süre uğraştı.
beş iki yüz. Yok, dört iki yüz. dört iki yüz, dört iki yüz. Evet, dört iki yüz, dört iki yüz.